Öncelikle selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, dörtlü yavru postayı çıkardım. Şekeriyle dumanlı yavrusu ve hediye gelen ikili. Kanatları açık. Erkek kuşlar büyük ihtimalle birazdan buraya çullanmaya başlarlar. Diğer yavrular aha baba baba kalktı bak. Bak öbürü de kalktı. Yavrular ufaktan ufaktan bak oraya çıkmaya başladılar arkadaşlar. Ayrıca çok güzel bir sürprizim var sizlere. Onu da göstereceğim bu videoda. Videoyu sonuna kadar izlerseniz gerçekten efsane bir şey görmüş olacaksınız. Öncelikle bunu kaçırmamanızı tavsiye ederim. Kimdi kalktı? Sinekli. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu kimdi? Aa, aa yavru cicik olan gitti. Valla cicik olan gitti. Mavi cicik. Şekerinin yavrusu. Gel. Aferin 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 aferin. Yavaş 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 araya girme lan. Araya girme oğlum, araya girme. Gel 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 gel. Aferin. Aferin aferin. Yavaş yavaş. Bunlar biraz hızlı arkadaşlar. Dumanlı ile şekerinin yavrusu gerçekten biraz hızlılar. Onu fark ettim yani. Ama bu mavi de hızlı görünüyor. Büyük ihtimalle o da şimdi. Aha kalktı o. O kalktı çatıya. Geçmiş olsun. Aha, aha o da vurdu gitti. Vallahi vurdu gitti. Geldi mi? Aha geldi. Aferin, tamam çatıya geldi. İşin kötüsü bölük vurursa o da kalkacak. Aradan kaynamazsa iyi olur. Bölük çünkü uçuyor. Ben biliyorum birazdan toplanır, vururlar. Sıkıntı oluşabilir. Bu ikisi hala bakalım hareket etmediler. Ufaktan ufaktan mavi olan buranın üzerine çıktı ama öbürü ses soluk yok. Bekliyoruz. Sonradan gelen fırtına diyorlar her tarafı yakar, bakalım. Yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Bu kimdi gelen? Sinekli yavrular. Kaçakların yavrusu. Yarın da e, diğer iki yavru Mardin'i, e, Mardin'i diyorum. Diğer iki yavru yarışı postaya açacağım. E, yakaladığım kaçakların yavrusu olan.
Ben inanmıyorum.
Aa, Emir de geldi.
Ben inanmıyorum.
İnanmıyor musun? Niye ki? Ben açarım dedim mi açarım.
Duymadım sen dedin.
Dumanlı yavru gitti. Çatıya çıktı bile. <laughs> Şimdi çıktı. Hiç kovalama ha. Kovalamak yok. Kovalamak yok.
Kanatları açık mı?
He?
Kanatları açık.
Yok, daha diğer mavileri açmadım. Kanatları bunları açtım.
Ondan açık mı?
Ee, açık açık.
Tamam açık.
Öbürü gitti ya bak, yavru gitti çatıya. İnşallah geri gel.
Şeker de gider abi.
Şekeri daha gitmedi.
Gider mi?
Bakacağız.
Mavileri de bırak bence.
Mavileri yarın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar da bölüğün arasına girdi mi yirmi iki yirmi üç kişi oluyoruz he.
Bahçeyi mi? Bahçeyi mi yıkadın?
He şimdi yıkadım ya. Tavuk biraz kirletiyor, ondan günlük yıkıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz.
Aslında tam şimdi bir şey ekeceksen ekeceksin.
Bak bu da hareketlenmeye başladı. He?
Asıl tam zamanı şu an bir şey ekmenin.
Ekmek mi?
Ekeceksen ek.
Ne ekeceğim ki oraya oğlum? En fazla çim ekerim. Başka bir şey ekemem.
Niye ki?
He?
İstiyorsan domates falan da ekebilirsin.
Domatesi bırakırlar mı?
Kim bırakmıyor?
Tavuk.
Tavuğu bırak.
Tavuk hepsini yok edecek anında.
Çilek desem çilek çok güzel olur da.
Çilek olurdu. Ben bir ara çilek ekmiştim oraya. Bu yavru susamış ha. İçeride su vardı.
Karpuz da yaparsan karpuz çok zordur.
He?
Karpuz.
Karpuz değil de salatalık olabilir. Salatalık olabilir. Bu yavrular.
Kıtifin Türkçe adı ne?
Şey, acur.
Heh, acur ekebiliriz.
Acur güzel olur. Bak mesela acur şuraya tırmanır, tamam. Şu tellere böyle tırmanır. Böyle acurlar aşağıya düşer, toplarsın. Güzel olur.
Acur, acur olur.
Şu an bile ekersen olur, biliyor musun acur?
Acur bir de çok güzel tadı.
Ee, çok güzeldir. Bu.
Ama o şeyden değil ha, o yuvarlak olanlardan değil, uzun.
Ee, e zaten acur odur oğlum.
Salatalığa benzer.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim.
Hayır, öbür türlü
Ardizoların yavruları çıktı. Çıktı onlar. O yumurtlamış.
salayım mı yavruları?
Yo, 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 salmak yok. Emir, biz çarşıları çok ucuza veriyormuşuz. Ben sana söyleyeyim. Çok çok ucuza.
Ama seninkiler ya ucuza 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 aa konuşamadım. Ucuza veriyorsun da
Vallahi çok. Tamam, onlar normaldir. Onlar için bir şey demiyorum ama o mesela verdiğim o sarı, o karalar gerçekten bence ucuza gittiler yani.
sen onları boşu boşuna verdin. Boşun boşuna verdin.
He?
Mesela bunu bin liraya versen normal.
Ya o, o normaldir. O normal. Ona bir şey diyemem.
Ama sen toplu verdin amca.
Tamam da abi olsun. Dumanlı olan bak şuraya geldi. Diğer ikili burada. Bakalım ne olacak. Da gitti. Kalktılar. Aralara maralara girmeseler sıkıntı olmayacak.
Şu sol araya bir gitti mi var ya.
Valla araya girdiler mi geçmiş olsun. Tamam, bunlar geldi. Şimdi bakalım bu da gelecek mi? Zaten böyle alışacaklar. Git gel git gel git gel yapıp ondan sonra aralarına giriş yaparlar. He?
Ben hiç takmıyorum. Kafalarına göre.
Allah Allah.
Damarlarımıza gidiyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şekeri yavru nasıl oldu görüyor musun? Bak fiziğe bak fiziğe.
E babası yiyor.
Erkek mi? Erkeğe benziyor ama.
Mama dişi.
He?
Dişi de olabilir. Kardeşi de küçük, kendisi de küçük.
Ee, onlar sonradan oluşuyor. Yavrular gitti. Onlar da oraya. İnşallah kedi gelmez. Kedi gelirse üçünü de kapar. Ki gelecek kedi birazdan.
İnşallah yalan etmez onlar. De burada.
Kim hepsi? Ha.
Geliyor bak aşağıya geldi. Aferin sazlı olan herhalde. Aynen o. <laughs> Aferin lan sana. Oo, la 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 la, şeker gitti. Aa oraya kondular. Aa o da kalktı. Dumanlı da kalktı.
Dumanlı değil o, çakmaklı ya.
Ya dumanlı diyorum ben. Ha, koyu dumanlı işte.
Sen dumanlı deyince ben direkt aklım şey, şekerin kardeşine kayıyor.
He, bak onlar gitti. Kardeş kardeş yan yana gittiler. Bunlar da yan yana. Geldi. Onlar da geldi. Şekeriyle şey de geldi.
Neydi o?
Araya girmeyin lan. Araya girmeyin. Araya girdi lan. Açtı. Araya koydu.
Bir şey olmaz.
Gel lan gel geri gel geri gel. Maviyi aldılar araya.
Abi aşağı düştü.
Ha geldi geldi o da geldi. Gel gel gel. Bunlar akıllı bunlar. Bunlar buranın yavrusu ya.
Of, acayip akıllı, aşağı gitti bile.
Açtı. Hiçbir şey olmaz. Kalkacak Allah'ın izniyle. Bir şey olmaz. Daha cicikler. Yeni yeni kanatlarını açtık da. Aa geldi.
Ha.
Bu da hadi buraya kondu.
Aa, oraya gitti.
Çok riskli, çok riskli, çok riskli oraya kondu. İnşallah yalan etmeyiz. Bunlar biraz sersem hareketler sergiliyor. Bu geldi. Büyük kuşlar geliyor. Bu kim geldi? Şekerin kardeşi. Mavi burada. Dumanlı oraya köşeye gitti. Da buraya kondu. Yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş. Biraz riskli hareketler sergiliyorlar ama inşallah bir sıkıntı oluşmaz. Ben sadece bu iki yavrudan korkuyorum. Kendi yavrularında sıkıntı olmaz. Bunlar çünkü orada bir iki gün etrafı gördüler. Gördükleri yeri kolay kolay unutmazlar, onun farkındayım. Burada. Diğeri de bak şurada camın kenarında. Kuşların çatıda olması benim için daha iyi şu an. Arkadaşlar burası çok zor bir yer. Çok zor. Gerçekten çok zor bir yer. Burada kuş alıştırmak her baba yiğidin harcı değil.
Ama al söyleyeyim mi?
<laughs> Bir şey söylüyordu.
Her seferinde yapıyor bak. Tam bir şey söyleyeceğim, bakın video kapanmış.
Söyle şimdi ne diyordun?
Ee, bakın burada alıştırmak çok zor. Diğer kümeslere göre. Çünkü milletin hepsi çatıda e, posta kuşu falan besliyor.
Aynen öyle.
Ama burada alıştırdığın kuş da kolayca kaçmaz.
Kesinlikle. Artık bitmiştir yani. Çünkü
Yani mesela o günkü kuş normal bir posta yakalamak çok zor. Yani başka bir kümese gitmesi çok zor.
aynen öyle.
Bizimki nadir gitmiştir bak. Nadir posta kuşu kaçırmışızdır.
Kesinlikle.
O da ya bizim kümesten değildir.
Kesinlikle.
Ya küçüktür, daha yavrudur, başka yerden gelmiştir.
Aha dumanlı, dumanlı yavru kalktı.
Abi.
Çıktı o çatıya. İnşallah yalan etmez kendini.
Yani nadir kuş kaçırırız ha burada.
İnşallah.
Alışır.
Bakacağız. İleri çıkardım ki erkek kuşlar gelmeye başlasın. Maviler de mavi arkadaşlar ya. Harbi maviler de mavi. Koyu olan çıktı çatıya. Bakalım geri gelecek mi? Hep beraber izliyoruz. Bu yavru gitti dumanlı. Benim yavrulardan korkmuyorum. Benim yavrularda kolay kolay sıkıntı oluşmaz.
Çünkü burada doğmuşlar. Orada çocukluktan beri etrafı görüyorlar. Ve eşhaneler, eşhane sisteminin işte bu huyunu seviyorum arkadaşlar. Gelin bakalım, gel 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 gel. Herhalde dumanlı yavru burada. Heh, bak şuradaymış. Gelmiş buraya. Bakalım. İnebilecek mi geri? Hep beraber izliyoruz. Alıştırma süreçlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar zor geçiyor. Gel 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 gel. Geldi galiba. Geldi geldi geldi. Aferin, tamam. O mu? Bakayım. Yok, bunlar sinekliler. Galiba aynen sinekliymiş. Bu da şek şarabı olan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak kediyi görüyor musunuz? Bak kediyi, bak bak bak. Yukarıya nasıl bakıyor? Kuşlara gitmeye çalışıyor. Yavru gitmiş oraya.
Kediye bak nerede? Çıktı ha.
Şekeri ufak yavru gitmiş oraya bak.
Bak kedi de çıkmaya çalışıyor.
Aa, oraya gitmiş. Gel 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 gel.
Bak kediye bak nereden bakıyor.
Biliyorum bak onlara gidiyor zaten. Ben sana dedim biraz önce.
Çıkar git.
Bak bak. Gel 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 gel. Geldi. Sinekli, aferin. Abi benim yavrular daha farklı ya. O gitti araya galiba. Yalan etmezse kendini iyidir.
Ya yok cama.
O cama gitti. Gel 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 gel. Bu kim gelen? Kedinin oraya konmazsan iyidir. Aha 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 aha. Kedi oraya çıkacak. Yüzde doksan oraya çıkacak. Gel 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 gel. Kediler çok avcı arkadaşlar buradakiler. Gitti. Şekeri bastı gitti. Vallahi şekeri bastı gitti. Dedim benimkiler gitmez. İlk benimki gitti galiba. Buraya geldiler. Şekeri de orada. Dumanlı da orada. Bakalım inşallah geri gelecekler inşallah. Biraz sıkıntılı süreç. Geldi. Bak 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 bak. Aslan parçam be. <laughs> Aferin lan sana. Sezgin babanın damarı farklıdır. Sezgin babanın damarı farklıdır. Gitti, turladı, geldi. Gel. Bakalım dumanlı da aynı şey yapacak mı? Allah'ın izniyle onlar da güzel. Yavruların hepsi de güzel. Damarlı kuşlar onlar çok.
Atmaca orada.
Gel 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 gel.
Atmaca var ha havada.
Beyaz geldi. He?
Atmaca var havada.
Nerede?
Aa, orada bak iyi.
O farkında şu an. Alıştırma sürecinin farkında o. Yavrular var çünkü. Gel.
Yavru da geldi. Bu hangisi? Sazlı olan mı?
En küçük.
En küçük mü? Yok lan. Bir, bir önceki ağız ya. Büyük olan. En küçüğü gelmiş bak orada, o biraz daha koyu. Gel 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 gel. Ben dumanlıdan biraz korkuyorum. Dumanlı kendini yalan edebilir. Çakmaklı olana bak gitti ha, şuraya attı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelişi görüyor musun nasıl geliyor? Ya hiçbir yere gitmezler Allah'ın izniyle. Hızlı alışacaklar. Biraz ekeleşmeye de başladılar ya. Ama oldu ama değil mi? Güzel bir grup olmaya başladılar. Bu sene başladık. Biz dedik yani bu sene inşallah bir ölüm bir, bir şey olmazsa, bir hastalık hastalık olmazsa güzel bir bölük uçuracağız. Gayemiz ondan yani. Bakalım. Allah'ın
Hepsini, bunların hepsini bir kez uzaktan bırakmak lazım.
bırakacağım bırakacağım. Bir ufak bir etrafı bir çözmeye başlasınlar Emir.
Bir kez tek.
Ee, bir etrafı çözmeye başlasınlar artık uzun salımlar yapacağım. Gel.
Gel. Bak. Bir ay sonra bir kez adliyeden bırak, gerisi gerek yok.
Yok bir ay fazla sürmez. Ben iki hafta, üç hafta sonra bırakacağım. Bir, sadece küme olmaya başlasınlar. Küme olmaya başladılar mı devamını getiririm. Dediğim dumanlı yavru gitti arkadaşlar. Aldığım yerde bir iki gün salmada kalmıştı. Büyük ihtimalle oraya gitmiş olabilir. Eğer geri buraya gelirse mucize olur, o kadar söyleyeyim. Harbi geri buraya gelirse mucize olur. Aslında size sürprizim vardı ama farklı bir sürpriz oluştu gördüğünüz gibi. Neyse kendinize iyi bakın. İnşallah geri gelir ama ben gelebileceğini düşünmüyorum. Gelirse de bir mucize olur. Çünkü bastı vurdu gitti. Oradan bastı vurdu gitti. Hoşça kal.